Bak kızım, sana hangi hayvanlar nerede yaşıyor onu göstereceğim şimdi. Harika bir oyuncak aldım sana. Öyle mi anneciğim? Çok heyecanlıyım. Hayvanları çok seviyorum ve nerede yaşayacaklarını ve yaşadıklarını çok merak ediyorum. Hadi o zaman başlayalım.
Aslanlar Afrika'da yaşar.
Çevirelim.
Yeni yerler keşfedelim. Gezmeye gidelim. Maymun ve kanguru görebiliriz. Belki bir ayı ve hatta aslan da. Kangurular Avustralya'da yaşar.
Duydun mu kızım?
Ayıyı bulmama yardım et.
Ayıyı bulabilir misin? Evet anneciğim, bulabilirim. Sanırım biraz bakmam yeterli olacak. Ah, buldum. Bu bir ayı.
Ayılar Kuzey Amerika'da yaşar.
Aferin sana kızım, aferin.
Pengueni bulabilir misin?
Penguen mi? Tabii ki bulabilirim anneciğim. Pengueni de bulmak istiyorum. Pengueni de bulmak istiyorum.
Harika!
Burada.
Penguen.
Aferin sana. Bakalım başka neler varmış bu oyuncakta. Hemen basalım ve çevirelim.
Yeni yerler keşfedelim. Gezmeye gidelim. Maymun ve kanguru görebiliriz. Belki bir ayı ve hatta aslan da. Maymunlar Güney Amerika'da yaşar.
Ah anneciğim, galiba
Kanguru nerede?
Aa, bir soru sordu. Hemen ben cevap vermeliyim anneciğim. Kanguruyu soruyor. Neredesin kanguru? Neredesin kanguru? Ah, buldum. Hop.
Kangurular Avustralya'da yaşar.
Duydun mu anneciğim? Tekrar yaptım, tekrar yaptım.
Maymun nerede?
Hemen maymunu bulmalıyım. Neredesin maymun? Neredesin? Buldum.
Teşekkür ederim. Maymun.
Rica ederim, rica ederim. Anneciğim, burada başka bir şey daha var. Basabilir miyim buna da? Tabii ki kızım, tabii ki basabilirsin.
Hadi şarkı söyleyelim ve oyun oynayalım.
Aa, şarkı söyleyip oyun oynayacakmışız. En sevdiğim, ben çevirmek istiyorum. Ben, ben, ben.
Dünyayı Geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz.
Ah, çok eğlenceli.
Dünyayı geziyoruz, yeni şeyler görüyoruz.
Oo, bir daha, bir daha.
Dünyada farklı yerleri gezdiğimizi hayal edelim.
Gezdiğimizi hayal edelim.
Her yere özel bir müzik var. Hadi alkışlayalım.
Burada ne var acaba? Bakalım Avrupa'da neler çalıyor?
Dünyayı geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz.
Kuzey Amerika'da. Oo, daha yavaş müzikler çalıyormuş anneciğim. Çok heyecanlandım penguen. Ne yapacak acaba? Yavaş yavaş dans etmeliyim. Bir daha basmak istiyorum. Anneciğim, bu oyuncak için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Ah, hemen kalkayım. Çok teşekkürler anneciğim. Rica ederim kızım. Beğenmene çok sevindim. Hayvanları, nerede yaşadıklarını bu şekilde öğrenmen beni çok mutlu etti. Aferin sana. Hepsini de biliyorsun. Evet anneciğim, çok teşekkür ederim. Oyuncağımla biraz daha vakit geçirebilir miyim? Tabii ki sen biraz daha vakit geçirebilirsin. Tamam anneciğim. Görüşürüz o zaman. Görüşürüz kızım.
Dünyada farklı yerleri gezdiğimizi hayal edelim. Her yere özel bir müzik var.